Empati. Her yerde karşımıza çıkan, herkesin ağzına pelesenk olmuş bir kelime. Ama şunu sorayım. Empati kurmak seni daha iyi biri mi yapıyor, yoksa seni yavaş yavaş içe tüketen bir yük mü? Empati yüzyılın erdemi gibi pazarlanıyor. Ama ben buna pek inanmıyorum. Çünkü bazen en çok empati yapan insanlar en yalnız olanlar. Bugün sana empatiyi yere göğe sığdıramayan dünyada bu kavramın arkasındaki gerçekleri anlatacağım. Ve belki de sonunda empati ile ilgili tüm bakış açını değiştireceğim. Empatiyi tanımlarken genelde şöyle derler. Karşındaki kişinin duygularını anlamak, onun yerine kendini koymak kulağa çok hoş geliyor. Ama düşün, gerçekten bir insan yerine kendini koyabilir misin? Sen onun yaşadıklarını yaşamadın, onun travmalarından geçmedin, onun geçmişini bilmiyorsun. O zaman sen aslında onu değil, onun hakkında kendi hayalini anlamaya çalışıyorsun. Yani empati çoğu zaman bir varsayım. Ve bu varsayımın adına anlayış demek biraz fazla kibirli olmuyor mu? Sürekli empati yaptığında bir süre sonra fark etmeden kendi duygularını bastırmaya başlıyorsun. Kızsam da olmaz, o da haklıdır. Üzülsem de belli etmemeliyim, onun da derdi daha büyük. Benim değil, onun duyguları önemli. Peki sonra ne oluyor? Senin duyguların arka plana atılıyor. Sen empati yaparken kimse sana aynı alanı tanımıyor. Çünkü alışıyorlar. Sen hep anlayışlısın, hep anlayansın, hep sineyi çekensin. Bir bakmışsın senin varlığın sadece başkalarının duygusal çöplüğü olmuş. Herkesin lağımı sen olmuşsun. Herkes bütün pisliğini sana kusmuş oluyor. Empati güzel bir şey ama herkese yapılmaz. Empati karşındakinin iyi niyetli olduğunu varsayar ama bazı insanlar bu iyi niyeti istismar eder. Sen onun kırgınlığını anlar, onun adına üzülürsün. O ise seni manipüle eder, suçluluk hissettirir. Ve sen ama onun da çocukluğu zor geçmişti deyip yine affedersin. Empati seni kendine bile hayır diyemeyen biri yapar bazen. Ve bu seni güçlendirmez, zayıflatır. Unutma, herkes anlayış hak etmez. Bazı insanlar mesafe, bazıları sınır, bazıları da hayır cevabı hak eder. Biraz da dürüst olalım. Bazen empati yaparken aslında kendi vicdanını rahatlatıyorsun. Ben onu anladım, elimden geleni yaptım. Bu cümle ne kadar rahatlatıcı değil mi? Ama gerçek şu, bazı şeyleri anlamış olmak çözmek anlamına gelmez. Ve çoğu zaman o empati sadece kendini iyi hissetmen için bir bahane. Empati böylece bir nevi duygusal kibire dönüşür. Karşındakini değil, aslında kendi iyi insan imajını onarırsın.
Ben diyorum ki empatiyi tamamen çöpe atma ama onu yeniden tanımla. Herkese empati değil, hak edene şefkat, hak etmeyene sağlıklı sınırlar ver. Birine üzülmek, onun adına tükenmek zorunda değilsin. Birini anlamak, onun hatalarını onaylamak değil. İyi bir insan olmak demek, herkese anlayış göstermek de değil. Bazen sadece ben böyle hissediyorum ve bunu değiştirmek zorunda değilim demek gerekiyor. Çünkü bir süre sonra kendini eksiltmeye başlıyorsun ve kendine yabancılaşıyorsun. Empati seni insan yapmaz. Seni insan yapan şey hem kendini hem başkasını aynı anda koruyabilme becerindir. Empatiyle değil, kendine sadakatle yaşa. Herkes anlamaya çalışırken kendini kaybetme. Çünkü sonunda empati yaptığın herkes yollarına devam eder. Sen ise bir köşede öyle beni kim anlayacak diye kalırsın. Ve bazen empati kurmamak kendine yaptığın en büyük iyilik olabilir. Ve son diyeceğim şey de şudur. Kendini sev.